Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Ey sevgili! Ey merhametlilerin en merhametlisi! Günahlarımızı affet Ya Rabbi. Biz nefsimize zulmettik, unuttuk, gaflete daldık. Ama sen unutmayan, affeden, merhamet eden Rab'sin. Kapına geldik, elimiz boş, kalbimiz dolu. Affını, rahmetini, sevgini diliyoruz. Rabbim, karanlıkta yönünü kaybeden kalplerimize ışık ver. Hatalarımızı ört, günahlarımızı bağışla. Kalbimizdeki kırıkları merhametinle onar. Bizi senin rızanı arayan, sevdiklerini seven, kötülükten uzak duran kullarından eyle. Ya Rabbi, sen affetmeyi seversin, bizi de affet. Kalplerimize huzur, dilimize zikir, gözlerimize nur, nefesimize bereket ver. Dertlilere deva, borçlulara kolaylık, hastalara şifa, hüzünlülere umut nasip eyle. Her kim bu duayı dinliyorsa, onun da gönlünden geçen hayırları kabul eyle. Ey Allah'ım, kalbimizi kendine bağla. Bizi şeytanın vesvesesinden, nefsimizin oyunlarından, insanların kötülüklerinden muhafaza eyle. Rızkımızı helalinden ver, yolumuzu hayırla aç, ömürlerimizi bereketlendir. Ey Rabbim, biz aciziz, sen kadirsin. Biz günahkarız, sen affedicisin. Biz unutuyoruz, sen unutmuyorsun. Ne olur bizi nefsimize bırakma bir an bile. Kalbimizi imanla mühürle, ruhumuzu huzurla sar, gözyaşlarımızı rahmetine şahit eyle. Rabbim, bizi razı olduğun kullarından eyle. Kalplerimizi temiz, niyetimizi halis, sözümüzü doğru eyle. Çocuklarımızı namazla büyüt, ellerini duaya, gönüllerini sana aç. Onları da bizleri de şeytanlardan ve şeytanlaşmış insanlardan koru. Ey sevgili Allah'ım, bizi sev, bize sahip çık, bizi senin sevginle sar. Bizi affet, bizi bağışla, bizi senin rızanla yaşat. Ve son nefesimizde, dudaklarımızda La ilahe illallah sözüyle huzur içinde sana dönmeyi nasip eyle. Amin.